Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Gelişmiş FPS dersine başlıyoruz arkadaşlar. Bu derste sizlere şu animasyonları tanıtacağım ve animasyonları ayarlayacağız. Tabii ki de başlamadan önce size şu yaptığım projeyi göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir sistem var. Bakın şöyle yürüdüğüm zaman silah hareket ediyor şöyle. Bunları yapmak zor değil. Çok basit aslında. Bakın şöyle biraz daha gerçekçi gibi oluyor böyle. Hep beraber bu sistemi yapacağız bunları. Şimdi şu animasyonları ben size nereden aldığımı göstereyim. Arkadaşlar şu an linkini size vereceğim. Bakın şurada bir sürü animasyon var. Hepsi bedava. Bakın şöyle tekli var, şey var, silah var, tüfek. Bunların hepsini indirin ve Unity'nin içerisine atın. Şunları fakat bunları bir de kuracağız. Çünkü bunların animasyonun hepsi aynı bir yerde oluyor. Mesela ben şuraya geleyim. Mesela ben şunu şuradan size göstereyim ben. Bunları ben sileyim. Mesela diyelim şu şöyle olacaktı. Bir dakika, siz bunları yapmayın. Şimdi siz bunu indirdiğiniz zaman bu silah size böyle gelecektir. Bakın şöyle animasyon kısmına gelerek şuradan şöyle bir animasyon var. Bu şöyle oluyor. Sıkma animasyonu ve şarjör değiştirme animasyonu hepsini bir arada toplanmış. Bakın şöyle şurayı başlatıyorum. Bakın şöyle sıkma var, bir de şarjör değiştirme var. Bir de şöyle geri çekme var. Bir de bu vurma var. Bunların hepsi bir arada. Şimdi biz bunları nasıl ayarlayacağız? Bunları şuraya göre ayarlayacağız. Şimdi biz sıkma animasyonunu ayarlayalım. Bir dakika, bu pompalı mı? Evet, ben şöyle şuna geleyim. Neyse, pompalıyı ayarlayalım. Şimdi biz şöyle sıktığımız zaman bakın şuradaki şeyi çekiyorum. Bu şu mavi şeyi buraya geliyorum şöyle. Şuradan oynatıyorum. Bakın şöyle tuhaf oldu. Biraz daha çekiyorum. İlk sıkma animasyonunu ayarlayalım. Böyle sıkma animasyonu oluyor. Bakın. Şimdi ben buraya gelerek şuraya loop time diyorum. Ve şu loop post'u da işaretleyin. Apply diyerek bunu kaydedin. Şimdi bu sıkma animasyonu oldu. Şuraya ateş etme diyelim. Şimdi CTRL D'ye basarak bunu kopyalıyorum. Ve şuranın adını da şarjör değiştirme diyorum.
Şimdi yine buraya gelerek bakın şu mavi şeyi şöyle çekiyorum aşağı doğru. Şöyle bir bakıyorum, şarjör değiştirme animasyonu nerede oluyor? Başlık tıklıyorum. Bakın şurada oluyor. Şunu çekiyorum şöyle. Ve bunun çıkışına doğru gidiyor, götürüyorum. Bunu bak şöyle değiştirdi. Böyle durdu. Böyle şunu tam ayarlarsanız güzel olacaktır. Bakın şöyle şarjör değiştiriyor buraya kadar. Şimdi ben buna da Apple diyorum. Şöyle kaydediyorum. Şimdi şu normalde biz bu silahları bu main kamera atıyorduk. Şimdi size değişik bir sistem göstereceğim. Arkadaşlar bu arada bu sistemi ben kendim buldum. Yani hiçbir yerden bakmadım. Böyle daha gerçekçi oluyor. Size bu sistemi göstereceğim. Arkadaşlar dediğim gibi şu silahı alıyoruz. Bu karakterin içerisine atıyorum. Bakın kameranın içerisine atmıyorum. Şimdi buraya gelerek şuradan resetliyorum. Silah tıklıyorum. Tabii şöyle şunu kameraya göre ayarlayacağım. Şöyle tıklıyorum buna. Kamerayı şuraya getirip şöyle nasıl göründüğünü bulmak için. Şimdi ben böyle büyütüyorum biraz. Şöyle bunu bir güzel ayarlayacağız. Bir dakika, şöyle büyüklüğü şimdi şu tarafa doğru getirsem. Şöyle geçsem şu tarafa. Biraz şöyle uzatsam. Bir dakika şöyle. Böyle iyidir. Şimdi bu karakterin içerisine attığım zaman bakın şöyle oyunu başlatıyorum. Arkadaşlar bakın oyunu başlattığım zaman bakın şöyle yürüdüğümde sanki böyle silah daha gerçekçi oluyor. Böyle bakın silah da hareket ediyor, şöyle yürüyor. Yani ben bu şekilde hiç silahın yürüme animasyonlara ayarlamamıza gerek yok. Çünkü şöyle yürüdüğümüz zaman sanki animasyon kullanıyormuş gibi oluyor. Bakın böyle daha gerçekçi oluyor şöyle. Daha şimdi şu sistemi nasıl yapacağım? Bakın ben böyle yukarı baktığım zaman silah şöyle kalıyor. Ben bu sistemi size göstereceğim bir de. Bu sistemi de artık diğer derste yapmak istiyorum. Çünkü bu derste hiç kodlamaya girmek istemiyorum. Sadece bunları göstereceğim. Şimdi de animasyon ayarlayacağız. Şöyle çıkayım ben oyundan. Şimdi şuraya gelerek bir tane click'ten şey oluşturuyoruz. Animasyon kontrolleri. Şuraya ne yazıyoruz? Otomatik silah yazıyorum. Örnek. Bunun ismi her neyse onu yazın. Şimdi ben şunu eski haline getiriyorum şöyle.
Eski haline getirdim. Şöyle animatörü açıyorum. Şöyle şu silaha geliyorum. Şöyle. Pardon, şuradaki oluşturduğum animatör kontrollerini açıyorum. Şimdi bakın burası boş. Şimdi bu silahın idle şey varsa onu koyun. Tabi yok, siz kendiniz idle ayarlayabilirsiniz. Ben boş bir şey kullanacağım onun yerine. Şöyle ID yerine. Şimdi boş bir şey açıyorum. Ve bunu buraya sürüklüyorum. Pardon, şu sık ateş etme şeyini buraya sürüklüyorum ilk. Şimdi buraya daha şey yapmadan önce şuradan artıya tıklayarak trigger'dan bir tane ateş et diye bir tane trigger oluşturuyorum. Evet, bir tane daha oluşturarak şarjör değiştir diye, şarjör değiştir. Şöyle iki tane trigger oluşturdum. Şimdi buraya gelerek şu ateş etmeyi şuraya çekiyorum ve şu idle'dan bir tane yol çiziyorum şuraya. Bu ateş ettiğim zaman buraya geçecek ve tekrar ateş etmeyi bıraktığım zaman tekrar idle'a geçmesi için bir tane şuraya yol çiziyorum. Ve şimdi bu idle'dan bu ateş etmeye gelen yoldan bakın şöyle has exit time var, bunu kapatın. Şunları sıfırlayın şöyle ve şuradan artıya tıklayarak şu ateş eti seçin. Şimdi buraya gelerek bu sefer burada has exit time var. Bunu kapatmayın. Yani bu animasyon bittikten sonra geçiş yapsın. Bu, sadece burayı sıfırlayın şöyle. Ve burası boş kalacak her zaman. Şimdi gelelim şarjör animasyonu buraya sürüklüyoruz. Ve idle'dan buraya bir tane yol çiziyorum. Tekrardan geri dönüş için de buraya bir tane yol çiziyorum. Şimdi biz yani hiçbir şey yapmıyor iken mermini değiştirdiği zaman şuraya tıklıyorum ben. Yani buradan has exit time'ı kapatıyorum. Burayı da sıfırlıyorum. Şuraya artıya tıklayarak şarjör değiştire tıklıyorum. Yani biz daha hiçbir şey yapmıyorken mesela R'ye bastığım zaman direkt buraya geçecek. Ve sonra şarjör değiştirdikten sonra tekrar buraya geçmesi için animasyonu bitirdikten sonra geçeceği için o yüzden has exit time'ı ben kapatmıyorum. Şuradaki diğer exit time'ları sıfırlıyorum. Ve şu 25 hepsini buradaki sıfırlıyorum. Burası da boş kalacak. Şimdi bu sefer mesela ateş ediyorken mermini değiştireceğim. O zaman buraya bir yol çiziyorum. Sonra tekrar mermi değiştirdikten sonra tekrar buraya geçiş yapması için buraya da bir tane yol çiziyorum. Şöyle.
Şimdi ben ateş ettiğim zaman birden mermiyi değiştirdi ve hemen R'ye bastım. Bu yüzden şuraya tıklıyorum ben. Hemen ateş etmeyi kesip o yüzden şu has exit time'ı kapatıyorum. Şuradakilerini de sıfırlıyorum. Ve şuraya da artıya tıklayarak şeye tıklıyorum. Şarjör değiştire. Ve şarjör değiştirdikten sonra tekrar bu ateş etmeye gelirken şu şarjörün animasyonu bitirdikten sonra geleceği için şu has exit time işareti olacak. Şuradakilerini kapatıyorum ben. Ve burası da boş olacak. Ve böylece animasyon kontrollerini biz oluşturduk. Şimdi silahımıza tıklıyoruz şöyle. Add Component'tan bir tane animatör seçiyorum. Ve bakın burada bizden oluşturduğu kontrolleri istiyor. Ben şuradaki otomatik silah oluşturum kontrollerini buraya sürüklüyorum ve oluyor, bitiyor. Şimdi bunun kontrolünü bir dahaki derste yapacağım. Bu ders bugün bu kadar olsun. Arkadaşlar tabi dediğim gibi şu silah aşağı bakma sistemini ben kendim yani buldum. Hiçbir yerden bakmadım. Tabi bu projeyi daha güzelleştireceğiz. Yani daha gerçekçi FPS dersleri çıkaracağım ben. Bu yüzden kanalıma abone olmayan varsa abone olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.